Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizle top lane'de irelia oynayacağım ve karşımda 1 milyon Teemo'ya karşı. Bakalım 1 milyon Teemo ile VS atarken bizi neler bekliyor? Korkuyorum biraz da, 1 milyon Teemo'da oynamazsın kardeşim. Ve tutuştur Kara Hasat 1 milyon Teemo karşımızda arkadaşlar. Yorumlarınızı alalım. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. İrelia bomba gibi bir item build yapacağım. Merak etmeyin. Hemen bu arada burayı kes. Hemenden önceyi kes kankam işte. Yani direkt kes. Bu arada en sonki bu aradayı alma. Batucuğum. Evet arkadaşlar, bu arada sizin için o kadar video çekiyorum. İstediğiniz şampiyonların hepsini çekmeye çalışıyorum. Bu yakında tank şampiyonlar metasında şampiyonları gelecek. Şu an videoyu durdurup bir like'ınızı, bir yorumunuzu atmadınız mı arkadaşlar? Bu aralar videolar hiç önerilmiyor. Gittikçe düşüşteyiz. Tak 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 düşüyoruz. Artık çıkarma vakti bizi. Sayenizde arkadaşlar daha da büyük bir tayfa olacağız deyip jungle'ımıza yardıma gidiyoruz. Arkadaşlar az çok ben de Irelia'dan bahsedeyim. Q'muzda minyon öldürdüğümüz zaman Q'muz tekrar sıfırlanıyor. W'muz AD hasarı azaltıyor ve ileriye doğru hedef atarak hasar veriyor minyonlara ya da hedeflere. E'miz arkadaşlar stun. E'mizi şampiyonlara değdirirsek Q'muzu değirdiğimizde bir daha atabiliyoruz. Yani aynı minyon öldürmüş gibi Q'muzda. En önemli özelliğimiz de pasifimiz arkadaşlar. Pasifimiz Q ile adamı öldürdüğümüzde veya canavarlara vurduğumuzda gitmiyor ama Q ile adam öldürdüğümüzde, yani minyon öldürdüğümüzde falan yük birikiyor. En fazla 5 yüke kadar birikiyor. 5 yük olduğumuz saldırı hızımız artıyor ve hasar vurmaya başlıyoruz fazladan. Arkadaşlar böyle arkada bekleme irelia taktiği. Bakın 3 yüküz şu an. Girdik fight'a. Tutuşturu var, onu unutmuyoruz. Şöyle 4 yük yaptım, bakın bakın görüyorsunuz 4 yük irelia nasıl dövüyor. Hemen bu irelia taktiği de arkadaşlar arkada bekliyorsunuz. 3 milyonun canı azalıyor, giriyorsunuz. Bu arada R'imden de bahsetmedim arkadaşlar. R'im ise R'ime attığım hedefler R'imizi yerse etraftan slow yiyorlar. Bu bayağı önemli bir özellik bu arada. Böyle bakın canı az bırakacaksınız şimdi minyonu. Abi, adam 2 level oldu. Ben de 2 olsaydım ondan önce kesmiştim. Hemen şöyle E'yi attık. E skillimiz kolay bir skill değil. Öldü bu arada. Hemen gördüğünüz gibi çıktım. Ah be, ölmeseydim çok iyiydi. Ama olsun arkadaşlar. Teemo'nun tutuştuğunu aldık. Flash'ını aldık. Çıktım zannettim ben. Ölmedim zannettim ama öldük. Hemen mahvolmuş kralın kılıcına gidiyorum arkadaşlar. R'mizde arkadaşlar yine R'mize attığımız değen hedeflere Q'muzu atabiliyoruz. R'mizi etrafında değerlerse slow yiyor arkadaşlar şampiyonlar. Hemen güzel başladık. İlk kanla başladık oyuna ama öldük. İlk kanı ben aldım değil mi yani? Teemo alamaz zaten de diğer adamlar mı aldı acaba diye düşünüyorum da. Galiba biz aldık. Başka bir yerde de aynı anda kill almış. İlk kanı Lucian akıtmış. Ah be, biz akıtamamışız aga be, aga be. İlk kanı ben almak istiyordum ama olmadı. Şöyle Q'lar stack yaptık yine Teemo'ya gördüğünüz gibi. Oo. Bu arada arkadaşlar W'muz da yük veriyor. Bu arada bu takası kim kazanır? Yenilmez çalışırsa ben kazanırım ama kaçtım çünkü bizi kayıtlayacaktı ve kule altına kaçacaktı. Teemo'nun bir tek Q'su bize sıkıntı. Karşı jungle Evelynn buraya gelebilir birazdan. O musibetlere basıyorum.
Şöyle yapsak, bir de şöyle yapsak. Ah, o nasıl değmez ya? Onu değirebilsem var ya. O E'yi değirebilsem, o Q'yu kaçırmasam yine vururdum baya. Derken Evelynn bot side'da, onu da öğrenmiş olduk hemen. Bizim takım öldü. Evet arkadaşlar, takas hala aynı şekilde devam ediyor. Şöyle girdim. Bir tane vurdum. Şöyle E'yi attım. E'yi şöyle. Lan oğlum buraya doğru dojla. Hayır. Hayır, oraya doğru dojla. Arkadaş adam fıkırdak gibi ya. Fıkırdak ne ya? Fıkırdak nasıl bir cümleyse. Adam fırıldak gibi. Fırıldak diyecektim. Bir orada bir burada. Kesemiyorum bir türlü ya takası. Discord'dan bir ses geldi arkadaşlar. Dikkatim dağıldı. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle W attık şuraya. Milyonların canı insin diye ama bu sıkıntı. Tutuştur gelmişse sıkıntı çekebiliriz. Büyük ihtimal öldüm arkadaşlar. Çünkü Evelynn de geldi. Evet arkadaşlar, burayı kötü oynadım. Hatalı oynadım. Yerimde duramıyorum çünkü. Dikkatim de dağıldı biraz, sıkıntı yok. Şimdi halledeceğiz. Arada olabilir böyle ölüşler. Hemen ayakkabı alacağım. Ayakkabıyı da alıp lane'e koşmak istiyorum. Teemo'nun Q'sunu baitleyip direkt kesmem lazım ama 6 level'dan sonra çok daha rahat bir lane olacak bizim için. Merak etmeyin arkadaşlar. Teemo 1 milyon Teemo early game'de biraz zorluyor ama bundan sonrası biz de diyoruz. Hemen lane'e koşuyoruz. Şu Teemo'yu şuradan Q atlayarak yakalarsam çok fazla iyi olur benim için. Hemen gördüğünüz gibi yakaladık ama kaçıyor. Kayn da yakalamaya çalışıyor. Kayn gel yardıma kardeşim. Kestik bu arada. Umarım bende kalır kill. Evet, bende kalmadı. Buraya kadar bende kalsa iyiydi. Kayn'da kaldı ama olsun. Hemen arkadaşlar şöyle minyonları da hızlı hızlı iteceğim. Şöyle arkadaşlar Q'muzda minyon öldürdükçe Q'muz geldiği için çok hızlı bir şekilde minyonları itebiliyoruz. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar ittirdim. Kuleye de biraz vuralım. Plate alabilir miyim? Bence alabilirim. E skill'imi atacağım. Şöyle öyle hızlı. Öylese şekil şukul attım. Normalde pırıltı olunca E atmak mantıklı ama pırıltım yok. Şimdi hemen base'e dönüyorum. Teemo'nun daha flash'ı gelmedi ama tutuşturu geldi. Güzel oldu bu bizim için. Hemen 1-2-1 olduk. Base'imizi atıyoruz. Üstüne iki tane saldırı hızının hançeri alacağız. Sonrasında Teemo ile savaşırken çok daha rahat olacak bizim için. Hemen top lane'e koşuyoruz. Early game'de ölebilirsiniz İrelia ile, sıkıntı yok. Birkaç hata yaptık. İki kez öldük ama adamlar farmda çok öndeyiz ve birazdan adamı motor etmeye başlayacağız. Teemo belli bir süreden sonra İrelia'ya karşı gelemeyecek. Onu da göstereceğim size nasıl yapacağımızı. Şimdi yük bırakıp direkt Teemo'yu R bıraktığımız an slow da yiyecek. Q Q yapıp, yani R'deyken Q E atmamız da kolay olacak. Sürekli Q E Q mesela yapacağız, göreceksiniz zaten. Q E Q kombosunu yaptığımızda çok rahatlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dediğimi yapıyorum. Hemen bakın R'deyken E denedim ama değiremedim. Normalde siz değirmeniz lazım arkadaşlar. Ben değiremedim. Hemen şöyle kayarak kaçtım. Tutuştuğunu da aldık Teemo'nun. Yani bunu nasıl değiremem bilmiyorum ya. Körü var, o yüzden girmiyorum. Kim geliyor bana? Bana biri geliyor galiba.
Minyon ölmedi. Evet. Teemo biraz, ya bu Teemo biraz değişik dodge'ladığı için değiremiyorum ya skill'imi. Niye? Nasıl bir dodge yeteneği var bu adamın? Ya bu <laughs> adam değişik dodge'luyor. Ben mi kötü atıyorum? Bu adamı ben bir yandan atayım değil mi? Sürekli aynı, bir de flash'ı geldi. Şu anda itibaren çok daha imkansız gibi. Tutuştuğunu attı yanlış görmediysem daha demin ama şu an flash'ı var. Bizim adamı bekleyeyim. Acele etmeye gerek yok. Çok güzel. Şöyle, evet, ben buna nasıl atacağımı anladım arkadaşlar. Bu yandan yiyenlerden. Ben aldım ki de çok güzel. Bir kill de aldık. Bakın güzel bir AI'nın sonucu hemen alabiliyorsunuz. Daha demin daha iyi oynasam aslında daha demin de keserdim ama. Bakın hop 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 şöyle temizledik de minyonları. Minyon atlama mekaniği tak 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 çok güzel oluyor Irelia'da. Ben şahsen Irelia'nın minyon atlama mekaniğine bayılıyorum. Aynı şekilde adamları da atlayabiliyor. Late'de bence bayağı OP, hemen Merkür'ün adımları çıkıyorum. Neden? Karşı jungle'da AP, top lane'de AP, bunlar bizi rahatsız edemesin diye hemen top lane'e koşuyoruz. Teemo'ya karşı alınması en önemli gereken item Merkür'ün adımları. Neden dersiniz arkadaşlar? Merkür aldığımızda adamın kör etmesi bile bize daha az etki ediyor. Merkür'ün bildiğiniz gibi stunları ve onun gibi efektleri azaltma imkanı, şansı oluyor. O yüzden Merkür de bu işte bizi rahatlatıyor. Hemen şurada bekliyorum. Wave bize mi itiyor? Evet, Wave bize itecek. Bekleyeceğim şimdi. Son last hit. Şöyle Q'muza last hit atalım. Geldiği an girmeyi düşünüyorum ama ultim yok. O bir tık sıkıntı. Devamında bir sıkıntımız yok. Teemo geldi, yandan da gireceğim hemen. Yandan yiyor, evet. Bu adamın taktiğini çözdüm arkadaşlar. Şöyle yaptım bakın. Q hop Q. Dövelim, birazdan dive atarız. Çok güzel dövdük. Bakın dövme taktiği bu. Yani yapacağımız şey bu. Döv çık, gir çık, gir çıkı iyi uygulamamız lazım. Gir çıkı iyi uygulamadığımız zaman adamı kesemeyiz. Teemo'nun flash'ı da yok. Oynayabilirim rahat. Hop şöyle R'yi koydum. Gördüğünüz gibi son hit kulesine de W açtım. Çok fazla damage yememek için çok rahat bir şekilde Teemo'yu keseceğimizi söylemiştim size. Yani bu dakikadan sonra bitiyor Teemo'nun işi. Hemen bizim takım da öne geçmiş ama şu kuleyi plate alamadık, what? Plate almak istiyorum ama. Hemen şöyle büyük yaptık. Şöyle de yaralım. Hop şöyle yaptık. Hop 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 hop. Bakın arkadaşlar şu mekaniğe bayılıyorum. Mantarlar artık patlamasa bir de çok sevineceğim yani. Hemen şunu da aldık. Base atıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen mahvolmuş itemlerini de alıyoruz. Mahvolmuştan sonra üçlü kuvvet alıp direkt hepsini kesebiliriz sonra oyunda. Şöyle kazmayı aldık. Bir de üstüne saldırı hızını aldık. Hemen top lane'e koşmaya devam ediyorum. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, Teemo mantarlarını dizmeye devam ediyor. Sömüren bakış almış. Biraz güçlenecek hafiften. Sıkıntı yok. Büyük ihtimal vadi yaran alacak gibi duruyor. Şimdi ultim yok. Ultim olmadığı için biraz daha şey oynamam lazım. Dikkatli. Mantara kaçıyor, ona eminim. Buraya mantar atmıştı. Evet, tahminim de doğru çıktı zaten. Tahminim değil, zaten görmüştüm aslında.
Hemen şöyle vurduk. Gördüğünüz gibi bayağı indirdik. Teemo'yu ben kestim zaten. Kayn'ın gelmesine bile gerek yok. Gördüğünüz gibi bu dakikadan sonra Teemo'yu kesmek çocuk oyuncağı arkadaşlar. E'yi değirdiğiniz zaman tak tak bir manevrayla öğrettiğim manevraları kullanabilirsiniz. Şöyle şöyle tak tak yaptık. Şöyle yaptık. Hop tak şöyle de aldık bunu. Biraz plate alalım. Kayn başka lane'ler de var. Adam önde zaten yazmış Teemo. Yani en azından sövmemiş. Yani bu IQ'sunun biraz <laughs> yüksek olduğunu gösteriyor. Ama Kayn sadece de bana gelmedi yani. Tabii ki de bunu söylemesi de bence biraz yanlış. Çünkü 1v1 oldu kaç defa. Sadece bir kez Kayn yardım etti diye hatırlıyorum ben öldürmemize. Şöyle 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 şey yaptık. Şöyle W atalım bir. Tak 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 tak. Kayn da ben çağırmıyorum zaten. Kendi gelmek istiyor ama orada ölecek galiba Teemo leveline. Ben de kuleyi almaya çalışayım. Kayn çıkıyor mu oradan? Ben kuleyi almaya çalışıyorum arkadaşlar. İlk kule bizim için her şeyde önemli biliyorsunuz. Hemen ilk kuleyi alacağım. Şöyle alabilirsem. Kayn da güzel kaçtı. Güzel. İlk kuleyi de aldık. Mükemmel oldu. Nereye Q atıyorum? Ah, misclick. Arada misclick atabiliyorum arkadaşlar. Olur, normaldir, normaldir. Hemen şöyle Teemo'ya gireceğim. Arkadaşlar dediğim gibi R'nin içindeki atarsanız bakın slow yer, hemen direkt kesersiniz. Neredesin? Gel bakayım kardeşim. Evet arkadaşlar 6 saniye Q'ma ama yüküm geçecek galiba Q'm gelene kadar. Evet geçti. Şöyle hemen yükleri aldık. Güzel yük sayımız. Büyük ihtimal şurada bir yerde. Tamam. Yanlışlıkla öptü bizi. Neyse sıkıntı yok. Buradan çıkalım yavaştan. Derken girmeyeceğim ya. Ultisi olabilir. Evelynn'in ultisi var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden girmedim. Hemen mahvolmuşumuzu alıp tekrar gelelim buraya. Çok rahat bir şekilde tekrardan oynayabiliriz burada. Mahvolmuş aldım. Üçlü kuvveti pırıltısını aldım. Saldırı hızını aldım. TP mi atsam? Yani TP atmaya gerek yok. Yürüyelim. Başka yere kullanırız TP'yi diye düşünüyorum. Hemen yürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrardan lane'imize geldik. 1 milyon Teemo'ya karşı oynuyoruz. Yanlış duymadınız. Adam 1 milyon Teemo. Hatta 1 milyon 100 k mı ne? Alamet almıştı Evelynn'e. Bana gelecekler büyük ihtimal. Ultim olsa ikisini kesebilirim ama ultim yok. Ne yapmam lazım bilemiyorum şu an. Bana gelirler mi oradan?
El uzatırlarsa başka.
Yok, oradan gelmiyorlar ama Evelynn burada olabilir. Ultim olsa ikisi 2v1 oynarım ama ultim olmadığı için biraz çekiniyorum. Bakalım ne olacak. Allah, mantara bastık. Şurada da Evelynn var, gördüm. Evelynn'in Q'larını gördüm. Q efektlerini skinden. Gece tırpanı almış zaten. Gece tırpanlı Evelynn biraz güçlü olabilir. Yine mantar. Allah'ım. Kardeşim mantarları atma. Atma artık şu haritaya mantar atma. Zehirli mantar yemekten yoruldum ya. Karnım tok kardeşim benim. Karnım tok. Eyvallah, mantar istemiyorum. Hemen arkadaşlar Q'larımızı attık. R'miz geliyor. R'miz gelince 2v1 atabileceğim için biraz agresif oynuyorum. Burada büyük ihtimal ben Evelynn'in burada olduğunu düşünüyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi değirdik.
Hemen gördüğünüz gibi Teemo'yu artık kesmek çok basit. R bile atmaya gerek kalmadı. E'yi değirdiğimizden kill. Hemen kestik bir kez daha. Evelynn bot side'da, o yüzden buradan devam edebilirim. Mid'e de gidebilirim. Mid'imize de yardım edebilirim. Evelynn burayı kesmiştir. Burada bir şey yoktur, evet. Doğru bilmişiz. Şimdi mid'e koşuyorum. Bizim mid keser mi? Yani Allah yine. Oğlum burada mantarın ne işi var Teemo'cum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar flashladım, hemen kestim burayı da. Yapacak bir şey yok yani, hak etti. Derken arkaya TP atacağım şimdi. Geliyorum buraya TP atmaya. Base'den geleceğim için biraz bekletiyorum. Hemen müsibeti aldım. Üçlü kuvvet bitirdim. Müsibeti sattım. Arkaya TP attım. Oraya oynamak istiyorum. Kayn öldürme Yasuo'yu. Bize de kalsın bir şey. Kardeşim bize de kalsın. Evet çok güzel. Hemen üçlü kuvvetim de var. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar tak tak Q Q yapıyorsun. Bak Q normal vuruş, Q'yu hızlı bir şekilde yaptığınız zaman kill'i sizden alamazlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar bunlardaki kayma mekanikleri. Hemen TP yedik arkaya da. Gördüğünüz gibi oyuna müdahalemiz de çok yüksek. Siz de irelia top oynayarak maçları kolaylıkla bu boyutta taşıyabilirsiniz. Aklın sonu alacağım şimdi çünkü çok AP'ler. Çok AP'lere karşı iyi oluyor. Bu arada Lucian gelirse geldiği an keseceğim karşıma. Lucian top'a gitmiş ama. Çok kolay bir şekilde kuleyi de aldık. Evelynn nerede bilmiyorum. Şurada. Üçünü keserim ama Teemo körü gıcık ya. Teemo körü olmasa üçünü öldürürüm direkt. Direkt olaraktan öldürmüştüm. Burada birisi de var. 4 ve 1 atamam. Hemen gördüğünüz gibi ikisini çok kolay bir şekilde kestim. Çıkmaya çalışıyorum. Şuradan dodge'lamayı deneyeceğim. Okey. İkisini rahat bir şekilde kestik. Evelynn artı Lucian'a. Diğerlerine de dokunurdum ama şöyle deneyelim. Ah. Kalkan açar diye Yasuo'nun içine çok girdirmek istemiyorum E'mi. O yüzden öyle attım. Hemen arkadaşlar top side'a gidelim. Bu kadar da kolay alabiliyorsunuz lane'i. Gördüğünüz gibi irelia çok güçlü. Yine eski gücünde yani. Sıkıntı yok. Aynı güçte bence eskiye göre. Bence üçlü kuvvet biraz daha işine yaramış ama. Yani saldırı hızı bakımından çok daha güzel olmuş bence irelia. Hani artık da saldırı hızını sadece mahvolmuş öyle çok çok hızlı değil de şimdi gerçekten diğer itemleri aldığında da çok hızlı olabiliyor. Böyle hızlıca temizledik. Hemen base'imi atacağım. Aklın sonu almak istiyorum. Biraz da AP'lere karşı direncimiz olsun. Aklın sonu da bitmedi yalnız ya. 700 altın lazım. 700 altın sonra bitiyor. Ama manam yok. Ben base atayım. Yoksa ben kaşınıyorum. Öleceğim yine biliyorsunuz. Biz base'imizi atalım. Ölmeyelim. Manamız yok falan fistan. Ölmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, botta fight oldu. Bizim takım bottaki fight'ta kazandı. Zaten biz de çok öndeyiz. Yani oraya gitmeme bile gerek kalmadı. Hemen mid kuleye vuracağım. Teemo top'u ittiriyordu en son. Buraya gelirim bilmiyorum. Ama maç bitti artık galiba. Yani maçın bittiğini söyleyebiliriz. Zaten bu kadar fed bir irelia durdurulması neredeyse imkansız. Bir daha aklın sonu alacağım. Yani Teemo vuramayacak bizi. Evelynn vuramayacak. Onların hiçbirinin damage atamayacağını düşünün. Bu arada arkadaşlar canavarlara vururken stack'iniz azalmaz. Minyonlara vururken azalır ama canavarlarda azalmıyor. O yüzden irelia canavar keserken de stack'i azalmadığı için güçlü bir şampiyon. Hemen kuleye vurmaya devam ediyoruz.
Buraya direkt kuleyi biçiyoruz. Şöyle şöyle W atacağım. Q'yu kaçırmasam iyiydi sanki. Evet arkadaşlar, bura biraz sıkıntı olabilir. Beni niye zıplatıyorsun kankam? Şöyle hop gel gel bakayım. Evet arkadaşlar, Evelynn ultisi yemesem hepsini kesecektim. W ultisini de Evelynn'in W ultisini yiyince hiçbir şey yapamadım. Evelynn'den uzaklaşabilir miydim? Ben ultisi gelmemiştir diye düşündüm. Önce stun'ı yiyeyim sonrasında devam edeyim diye düşündüm de hataydı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aklın sonunu aldık hemen. Üstüne bir tane de ölümün dansı alabiliriz. Hani çıtırdan diyebileceğimiz. Ama Sterak daha güzel gider diye düşünüyorum. O yüzden Sterak gideceğim üstüne. Evet, doğdum arkadaşlar. Mid lane'e koşuyorum şimdi. Hemen bir fight atalım da maçı bitirelim artık. Maç fazla uzadı mı? Ben de zevk alamıyorum. Yani maçta tempom kayboldu mu ben de kayboluyorum. Hemen tempomuzu kaybetmeden devam edelim. Uf, ne kadar güzel saldırısı var. Gel gel. Kaçma benden. Kill'i vermem vallahi asla. Koştur Janna bizi, koştur. Janna onu yakalar bence arkadaşlar. Yakalarsa bu hızlanması iyi olmadı ama yakalarız. Önden arkadan bir yerden gider yakalarız. Yani sıkıntı yok. Kuleye ölmeye kaçıyor. Hayır ya, hayır ya. En sevmediğim olay arkadaşlar. Birinin gidip kuleye ölmesi. Janna'ya ölecek. Kuleye dur ben yakalarım belki ölmezse diyeceğim de öldü ya. Janna'ya öldü arkadaşlar. Biz de ne aldık? Hiçbir şey alamadık. En sevmediğim olay bu işte. Neyse sıkıntı yok. Hemen karşı takıma bir sözüm var.
Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak diye.
Karşı takımı çağırabilirim artık. Çünkü zevkli olacak benim için. Şöyle girdim. Şuraya da şöyle tık tık koyduk E'yi. Bakın abi nasıl kesiyor Gromp'u. Var ya, Gromp parçalayıcısı gibi ya. Böyle orman yaratıkları ve tak tak tak. Baron alabiliriz bu arada. Niye almıyoruz? Baron gelin baron. Canla gelse yeter ya Samira'yla. Tamam, Kayn da geliyor güzel. Baron alıp bitirelim artık maçı çünkü çok uzadı. Hemen şöyle E'yi attık arkadaşlar. Stack için W'da basıyoruz. Bir daha Q hemen tak tak.
Of, nasıl vuruyoruz? Nasıl? Yarın yokmuş gibi vuruyoruz gerçekten. Çarın vuruşuna bakar mısınız? Damage fazla vuramıyorum çünkü ben tankladığım için. 5 1 ya. Kayn niye vurmuyorsun kardeşim? Vurur musun yani? Ben mi keseyim bunu? Ne yapıyor Kayn? Evet, orada birisi bekliyor. O kill alacak. Biz baronu keseceğiz. Tüm sıkıcı işleri ben mi yapayım abi?
Evet arkadaşlar, tüm sıkıcı işleri bize bıraktılar. Biz Baron'u alıyoruz. Jungle efendimiz orada keyişliyor. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle olabilir arkadaşlar. Takım için bazen fedakarlık yapmanız gerekebilir. Tamam güzel. Orada bir şeye değmedi. Hemen gördüğünüz gibi tık tık. Aa, havada Q'mu bozdu. Janna kalkan. Var mı ulti multi Janna? Aa, Janna'nın ultisi bastı aslında, ben buraya oynarım ama bastı valla. Güzel, Janna da ulti bastı. Ya oğlum. Evelynn bir yerden geliyor. Nerede bilmiyorum. İçeri girdim <laughs> bizim takımın. Korktum bir tık ölürüm diye. Tamam, Evelynn burada, onu öğrendik.
Hemen öldürdüm burayı. Buradan nasıl çıkacağım? Bitkinlik yemesem belki çıkarım da bitkinlik yedim ama bizim takım orayı kazanacaktır artık diye düşünüyorum. Evet, Kayn. Kayn yarışmacımız Kayn.
Yarışmacımız Kayn. Mükemmel yapmış.
Evet arkadaşlar, yani bizim takım orayı ne yaptı bilmiyorum ama ben kazanırlar diye düşünmüştüm. Ha, yanlış düşünmüşüz. Hemen Sterak gidelim. Sterak alıyorum arkadaşlar. Tak tak itemlere sağ tıkladık. Rahat bir şekilde. Şimdi hemen bir yere TP atıp oradan tak tak bitireceğiz. Evet, hemen mid lane'in oraya TP attım çünkü bizimki ölüyor. Aslında şuraya da atabilirdim. Ben karşı takım kaçar diye düşündüm. Bizim takımın öleceğini hiç düşünemedim. Bizim takım da biraz trollemeye başladı. Oyun biraz trolle kaydı. Hemen Yasuo kaçırdı onu. Ben de fırsat bildim. Sağ tık arkadaşlar. Sağ tıkla hemen kesebiliyorsunuz. Şöyle yapacağım. Yakalayamadık Blitz'i. Hemen şöyle arkadaşlar. Tak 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 ittirdik. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Oraya oynayabilirim. Blitz burada. Blitz bizi oraya çeker mi ya? Çekse de bir şovumuzu yapsak. Tamam, çeker misin beni oraya? Çeksene kardeşim be. Çekmiyor manyak Blitz. Hey Samira, niye sattın abi? Ya Samira şu kuleye iki tane daha vursa arkadaşlar. Kuleden hit yemeyip direkt yani oynayacağım ama ya direkt beni sattı. Ben de neye uğradığımı şaşırdım. Kör de oldum zaten. QSS de lazım bana ya. Aldık Stera. Sıkıntı yok. Maç biter orada. Samira orayı da keser galiba. Güzel. Güzel, nice. Maçı bitirelim artık. Lütfen şu maç bitsin. Kaçmayı deniyorum. Yani başka çarem yok. Janna bizi kurtarırsam oynarız gibi. Güzel. Janna burayı kurtardı. E'yi de attım. Bak bak, bize yapışma abi. Bizi bekle sen. Sen şimdi bittin oğlum. Bana yapışıyorsun ha. Bana mı yapışıyorsunuz siz oğlum? İn! Yatın lan aşağı, yatın. Bana yapışan adamın yaşamaya hakkı yok ya. Eveline'e bak ya. Sadece bana oynuyor arkadaşlar. Tilt oldum açıkçası biraz. O yüzden direkt yatırdık aşağı hepsine. Yani tilt ettiler ya. Sürekli bana oynayan bir Evelynn. Sürekli hepsi bana oynuyor. Hemen bitirelim arkadaşlar. 18'e 5'lik bir irelia performansıyla artık maçın sonuna geliyoruz. Tak tak şöyle E'yi vuruyoruz. Fazla vuruyoruz. E'nin ikincisini de atıyoruz bak pırıltıdan. Oradan da fazla vurduk. Hemen bunu da aldık arkadaşlar. W ile burayı da fazla vurduk. İlk 56 kimde kalacak? 50 altın istiyorum. 50 altın. 50 altın bizde kalıyor arkadaşlar. 50 altın da almayı başardık. Benim en heyecanlı oyun bitirirkenki heyecanım 50 altın oluyor. Hemen hasar tablosuna gidelim. Evet arkadaşlar, hasar tablosu şekilde gördüğünüz gibi 28K ile oyunda en fazla vuran insan olmuşuz. En fazla vuran kişi olmuşuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi, videoya yorum ve like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. İhtiyacım var bunlara. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.